Yiğit. Yiğit'ciğim banyoda mısın?
Ağladın mı sen? Bu mesele yüzünden değil mi? Hı? Bu evlilik meselesi yüzünden öyle değil mi?
Bana bir şey sorma. Lütfen.
Selamünaleyküm dayılar.
Oo Yiğit Bey, hoş geldin. Buyur bir çayımızı iç.
Hoş bulduk, sağ olasın. Çok fazla vaktim yok.
Hangi rüzgar attı sizi buraya? Uzun zamandır uğramıyordunuz.
Bir arkadaşı arıyordum da ben. Bir tanıdığımız. Buralarda oturuyordu da evi tam nerede hatırlamıyorum. Adı Haydar. Haydar soyadı neydi ya?
Kimlerdendik?
Adanalı.
Ha, ha, şu bizim Almancı Haydar olmasın Sacit Beylerin oğlu?
Tamam tamam. Tamam o Haydar. Nerede onun evi? Bana bir tarif etsene.
Hadi Allah kolaylık versin oğlum. Akşama geç kalma. Şarjın da bitmesin aman ha.
Anne, bak akşam biz Nur'la buluşup bir yerlere gideceğiz. Sırt pırt aramak yok. Külahları değişiriz bak.
Oğlum bak bir konuşturmadın ama benim içime pek sinmedi o kız.
Ya anne, kızı sen mi alacaksın ben mi alacağım? Benim içim, dışım, her yanım sindi. Bak külahları değişeceğiz ha.
Aman aman külahları değişmeyelim de birazcık aceleye mi geldi ne bu iş? Ben görücü gidelim dedin. Sen babanla işi kızı istemeye vardırdın be oğlum.
Anne, bak kızı istedik, verdiler, bitti. Bak daha fazla konuşup benim sabah sabah sinirlerimi bozma hadi.
Hadi güle güle.
Yiğit Bey,
Gel bakalım Haydar. Seninle konuşacaklarım var.
şey, ben işe gidecektim ama.
Gidersin gidersin geç kalmazsın. Hadi gel. Atla bakalım arabaya.
Gel bakalım, geç otur şöyle. Burası güzeldir. Sakin. Demek Almanya'dan geldin. İş buldun, evlenmek istiyorsun, öyle mi?
Hayırlısıysa.
Hayırlısıysa. Bana pek hayırlısıymış gibi gelmiyor. O işten sana hayır gelmez. Yani Nur'la hayır gelmez.
Ne demek istediğinizi anlamadım Yiğit Bey.
O kızdan vazgeçeceksin. Nur'la evlenmeyeceksin.
Neden Yiğit Bey?
Çünkü kız seni istemiyor.
Hı. Siz neden karışıyorsunuz bu mevzuya yani? Nereden biliyorsunuz?
Bana bak lan. Kulağını aç, iyi dinle. Kız seni istemiyor diyorum, o kadar. Anladın mı? He? Ya sabır Allah'ım ya Rabbim, ya sabır ya sabır. Ben gene neler yapmaya başladım ya Rabbim ya. Ne var?
Ee, Yiğit Bey, ben sizi bekliyordum da bahçedeyim yani. Şoförü de bulamadım.
Şoför götürsün seni, ben geç geleceğim.
Neden? Yani sizi galeriden bekliyorlardı da.
İşim var Elmas.